Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugün tekrardan sevgilimle duo girdik. O da tabii ki de tekrar Nana aldı. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun kardeşlerim. Yalnız şöyle bir durum var. Gitti en son benim sevgilimden sonra Novari aldı. Zaten mid gideceğim diye seçti yani.
Show you how to dance in midair.
Senin bu problem ne ben de çözemedim ama neyse bakalım. Yine de yapacak bir şey yok arkadaşlar. O en son aldığı için, en son seçimini yaptığı için biz tabii ki de main'imizden vazgeçemedik. İptaleti yok. <laughs> Olsun bakalım. Sıkıntı yok. Gideceğiz buradan da bir red buff'ına nereden başladı acaba bilmiyorum ama birazcık sıkıntılı. Karşı arkadaşlar dolaşım Arlott. Bu aralar tekrardan revaçta Arlott. Niye bilmiyorum. Aa, buradan başladın zannettim. Ne oluyor lan size? Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Burayı düşürmemiz lazım arkadaşlar. Kalabalıklar. Arlott dolaşım sağlam aslında. Şöyle şlap. Hadi bakayım. Yatın aşağı oğlum. Eski fenlerden kim kaldı lan? Güzel abi güzel. O kadar güzel başladık ki vallahi billahi var ya. Bu başlangıçla biz tamam oyun sonuna kadar gideriz diye düşünüyorum. Yalnız Novaria sen sonradan seçtiğin için XP senin gitmen lazım kardeş yani yalana gerek yok.
I will fight alongside you, brother.
Soru işareti falan attı bizimkiler de hatta ama çocuk cevap dahi vermiyor. NPC sanırım.
I am here.
NPC mi dersiniz ne dersiniz?
Don't dress me down for the close combat.
Öyle bir durum yani. Güzel başladım. 2 tane kill aldım arkadaşlar. Bir de karşının red buff'ı, bir de bu buff, 3 buff, 2 de kill. Yani muhteşem bir başlangıç oldu gerçekten.
On a surprise attack.
Böylelikle itemleri kolay kolay rahat rahat çıkarım. Onu keserler. Dur bakalım. Onun tek suçu şu an sevgilimin karşısında olması. <laughs> Nereye lan? Önünü kestim adamın ha. <laughs> Hadi hadi. Güzel. Hemen şuradan bir de arkadaşlar çençe mi uçayım? Dur bakayım zorlayacak mısın çocuk? Zorlayacak gibi ama enerjim yetmez ya. Önde minyonlar var çünkü. Oğlum yürü lan.
Some birds are never meant to be.
Minyonlara ilk başta Herom çarpacağı için ne enerji kalır ne bir şey kalır. Buff'ım da yok. Az sonra keseriz onu. Üst tarafta yoğun bir savaş var. Sebebi bilinmemektedir.
Anything is within reach for me.
Vallahi artık XP...
Ally has been slain.
O düşürdüler üstü.
You vagabonds can't even touch my shadow.
Dur. Şöyle bir uçan bakalım. Kim denk geldi? Kerry gel buraya. Hadi bakayım. Güzel. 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 Bunu da keselim. Şöyle. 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 Abi ben o kadar fazla kastım ki şu anki vurduğum hasara yani rakibin dayanması imkansız artık. Dairot alt tarafı açacak. Yapacak bir şey yok. Novaria'nın oraya gideceği yok. Sonradan aldığı için kesinlikle XP onun hakkı.
The little birdie passing by.
Ama yapacak bir şey yok kardeşim. Dur bakalım, bunu bir tur daha kesersek bu akıllanır belki. Buralardan vazgeçer. Saldır bakayım. Şöyle yapalım. Sende kalır mı acaba vurmasam? Yok, senin skill'ler bitti. Şöyle yapacağım. Kedinin hasarı da yetmezdi ya. Onu ayarlayamazdım artık hızlı bir şekilde. Az bir can bırakıp kedinin onu öldürmesini sağlamam bayağı bir zor olurdu.
Any place is within reach for me. Where are you looking?
Hasarım şu an çünkü çok fazla.
I am here.
O yüzden <laughs> dengeli bir hasar vuramıyorum. Kontrolsüz bir gücüm var şu anda. 6 tane kill aldık abi dakika 3'te. Daha ne olsun?
Needlework? Not my thing.
Turtle'la uğraşamıyorum. Vakit kalmıyor sağa sola gitmekten. Ama bu kadar fazla öne geçmişken Turtle'da çok fazla uğraşmaya gerek yok. Şöyle saldırıp rakibin üstüne çullanalım sürekli.
Some birds are never meant to be caged.
Gel lan buraya. Sevgilim ha. Sevgilim ha.
Went a bit too far.
Oğlum sizin haberiniz yok mu lan? Görmediniz mi gül alttaki? <laughs> Çık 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 çık. Bir base'imizi atalım abim.
Don't down for the close combat.
Hemen şuradan zırt delmeyi de çıkalım. Ölümsüzlük harici full hasar çıkmayı düşünüyorum. Herkese tek. Herkese benden tek. <clears throat> Kerry üst taraftan goldlar sömürmeye geldi. Evet. Gelecek mi acaba diyecektim. Kerry, bu senin ölümün oldu. Flywell'de eskiden o hero'nun adı. Bilenler bilir eski oyuncular.
I'm on a
Kerry. Aa lan niye bu kadar az hasar vurdum ben? E yuh yani kardeşim, bozuldu. Buga girdi. Zırhta çıkmamış baksana. Harbi harbi yani ben bu hasarı vurmak mübah değildi pek. Neyse change. Gel bakayım. Gel bakayım. Hop hop. Hadi bakayım. <laughs>
I'll show you how to dance in midair.
Hemen bir base'imizi atalım. Şu Kerry'e bir daha bir gidelim ya. Ya da alta mı gitsem? Alta gideyim. Dur bakayım. Hem Turtle savaşı var orada. Şöyle yakın oynayalım. Takım satmayalım. Nerede savaş orada biz. Geldim. Hop lan. Gel lan buraya. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Güzel. Onu hemen yolladık. Pençeyi bilerek attım. Kaç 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 kaç. Güzel kurtarış kediyle.
Darn it! I went a bit too far.
Pençeyi bilerek attım arkadaşlar. Pençe çünkü can çalıyor biliyorsunuz Fanny'e. Yakma makma üzerime bir şey gelmesin diye kurtulmak için yaptık bu hamleyi de.
I will fight alongside you, brother.
Güzeldi burası. Burası güzeldi. Red buff'ımı alayım ben yavaştan.
Where are you looking? I am here.
Bence bu el muazzam başlangıç oldu ve güzel başladık gerçekten.
Any place is within reach for me.
Yani 9 kill şu anda dakika 5'te ve bu rakip buradan sonra zor toparlar. Anca bizimkilerin bir anda feeder olması lazım. Yani Novara'ya pek de güvenmiyorum. Niye böyle bir şey yaptı gerçekten?
Some birds are never meant to be caged.
Anlam veremedim yani. Durduk yere yaptım. Mid'e gideceğim falan da demedi. Saçmalığın daniskası. Çekil lan. Çekil lan. He.
I will fight alongside you, brother.
Aa, ultiye bak. 10 numarasın. <laughs> Evet, şuradan Blue'umuzu alalım. Arkadaşlar keşfetimiz açılmadı tabii ki de daha kanalımızın. Ama açılmak üzere. O yüzden sizden lütfen bu aralar bari zor günlerde beğenilerinizi rica ediyorum.
Don't try to the close combat.
Kanalın keşfeti açılsın sonra yani yine beğeni tabii iyi olur ama atmak istemeyen atmayabilir ama şu an çok ihtiyacımız var.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
O yüzden ricadır. Arlott gel bakıyor.
Where are you looking? I am here.
Oğlum bu bana ne vuruyor lan? Öl lan artık. Abi ama bak ben bu adama gold fark attım, şey attım. Şu 600 lan 1000 gold fark atmışım.
Heavy.
Adam 7, ben 9 levelim ya. Ondan sonra Fanny nerf, Fanny nerf, Fanny nerf. Saçmalığa bir bak. Yok abi, bu kabul edilemez bir şey yani. Bu kadar gold farkı attıysam bu hero beni teklememesi lazım. Sinir bozucu gerçekten. Aykırı oyunun şeylerine yani.
Not my thing.
Bu gibi bir şey yani bildiğin, anladın mı? Dengesizlik var. Eşleşmede saçmalık var. Yani söyleyeceğim artık. Neyse.
Step, circle, swing.
Şuradan o keri görmeseydim beni iyiydi ama bakayım ben vurdum yani en azından ama bu kuleyi niye bu sefer tutmuyor bu ADC abi? Bu kule niye bana kaldı Allah için ya? Nasıl bir oyun tarzına düştük ya Rabbim.
I'll show you how to dance in midair.
Toplu TF atacağız diye gitmiş ADC de oraya. E oldu canım, ormancı ne yapsın?
My brother and I will shoulder the family glory.
Neyse şunları tutalım. Kendimi yenilemem lazım. Enerji kalmıyor. Buff'ım da yok zaten. Ha iyi, buff'ım çıkıyor. Şu üst tarafı bir daha bir kere zorlayacak gibi içime doğdu biliyor musunuz? Sanki Karrie var ya, o üst tarafı bir daha zorlayacak abi. Hiçbir yerde yok. Gel Karrie gel. Gel. Aha işte. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Kesemedik ama en azından burayı koruduk arkadaşlar tekrardan. Şu Blue'umu alayım, ondan sonra ben deşerim.
I'm planning on a surprise attack.
Oo sakin oğlum. Ne yapıyorsun lan? Aldım vallahi Blue'yu pençesiz ha.
Too far.
Bak hele bak sen harekete. Gelmiş adam orada benim buff'ımı alıyor.
I am here.
Vallahi bizim dolaşımda kafasız ya. Karrie oğlum.
I went a bit too far.
Oğlum neredesin? Sen çok kaşınmaya başladın. Kule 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 kule. Ne kulesi abi bu?
I will fight alongside you, brother.
Baksana Gold'dan bir tık ADC benden daha fazla kasmış bizim ADC'miz. Yani neden? Çünkü kendi koridorunu bıraktı bana. Ben koridoru tutmak zorunda kalıyorum. Şu koridoru bir açayım. Kerry'den bir kurtulalım. Ondan sonra geri Kerry'e bir tur daha uçarız abi. Bir tur daha keseriz. Kafa rahat, sonra biz de TF'lere katılırız. Başka gideceğimin yöntemi yok. Şimdi Karrie burayı tutmaya gelecek. Tamam mı? Ben şu Karrie gelinceye kadar şu ormanı alayım. Bak şimdi sisteme bak abi. Kerry'nin ölüm saniyesi 30 saniye falan sürecek. O kadar kafam rahat olacak şimdi. <laughs> <laughs> 25 saniye. Güzel. Şuradan şunu da alayım, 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 alayım. Buff'a geleceğim ama burasının yolu kapalı. Burasının yolu kapalı. Dur bakalım, geldim.
Don't rush down for the first combat.
Hemen riske atmadan bunu hızlı bir şekilde almamız lazım. Sıkıntı, sıkıntı aldım, güzel. Valla la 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 la, çık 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 çık, geç arkama.
I'm planning on a surprise attack.
Ben öleyim sen ölme. Ben öleyim sen ölme. Koş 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 koş. <laughs> Güzel. Şöyle de duralım. Gusmus Q atarsa bana gelsin. Ölümsüzlük çıkalım. Ne olur ne olmaz abi. Birazcık risklenmeye başladı gibi hissediyorum. Arlot'ya bakıyorum. Canı da bayağı azmış lan, gitti. Kim kaçıyor buradan? Aha. Ultim var mı lan?
Not my thing.
Ultisi var gibi. At ultini. Şöyle yapalım o zaman. Seni bir yollayalım. Ha koçum. Ha koçum. Şşt, sakin sakin. Abi herkes bir üzerime oynuyor gibi hissettim bir anda. Niye böyle oldu? Tamam, şimdi üst kuleyi bir tur daha rahatlatmam gerekecek. Maalesef. Yani hiç istemesem de oraya gidiyorum. En azından gold alıyoruz. Kerry öldüm be Kerry. <laughs> Ohohoho. Gerçekten senin için üzücü, anlıyorum ama bu saçmalıkları yapma kardeşim. Şuraya kadar ne anlamı var gelmişsin yani.
You tag along.
Allah'ım ya Rabbim.
Touch my shadow.
Hadi bakalım. Şimdi sırada artık blue buff'ımız var. Takımın durumu da güzel. Toparlamışlar. Toplu oynadıkları için TF'yi en azından kazanıyorlar.
Never meant to be chased.
Sıkıntı yok abi. Ben hammallık yaparım. Siz yeter ki kazanın bu TF'leri. Şöyle şöyle güzel. Ya benimle geniş alandaysın diye mi güveniyorsun kendine? Ben anlamadım ki abi. Biz kimseye benzemeyiz abi. Sakinliğini koruyamadın. Öldüm bak. Kerry <sighs> üste gelme artık ya. Vallahi lanet ettim diyecektim. Alta gitmişsin. Neyse ben şunun blues'una bakacağım. Bunu almam gerek. Bayağı bir gerek. Pençem var. Change burayı deneyecek gibi.
Birds are never meant to be caged.
Deniyorsun ve kaşınıyorsun. Gel. Gel. Ben senin kaşınmanı pek istemezdim ama kaşındın. Onu da Novaria aldı. Salonla. Salonla bura beni. Base'imizi bir atalım hele. Şu ölümsüzlüğü bir tamamlasaydım daha rahat, kafa rahat. Yani gireceğim aralarına, kule altlarına falan ama base'lerine kadar uçarız.
I am here. Will shoulder the family glory.
Hah tamam. Şurayı bir tur daha. Cidden hammala dönüştüm gibi hissediyorum şu an kendime. Oyun içi. Yani abicim bu nedir böyle?
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Orayı it, burayı it, şurayı it, burayı it. <laughs> Allah Allah. Hammallık kötü bir şey değil yani de. Oyun içi hammallık kötü bir şey yani. Tek kişi yapıyor bu durumu.
Darn it!
Too far.
XP nerede? Hadi sevgilim mid ADC'de üstü tutmuyor yani, anladın mı? Zaten mid itiliyor ama bu durumdan hoşnut olmadım bak şimdi. Tamam. Şimdi hammal gitsin bakalım, blue buff'ını alsın.
You tag along.
Abi bizim dolaşım çok zayıf. Gerçekten dolaşım çok zayıf. Yani hiçbir bana faydası olmadı. Takıma oluyorum bilmiyorum. <laughs> Takımın yanında pek yer alamadığım için. Dur bakayım. Ha sevgilim ha lan, hayırdır lan, hayırdır lan. Hadi hadi yürü lan. <laughs>
I am here.
Hemen bir base'imizi atalım.
Any place is within reach for me.
Red buff'ım var ama karşının blue buff'ı çıkıyor. Oo, blue'su daha hoş olur bence. Hadi bakalım.
Where are you?
Evet geldi yine gıcıklar. Şöyle yapalım. Aa, ona gitti lan oğlum Gus. Ne şanslıymışsın. Yürü lan buradan. Kaç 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 kaçarım. Ölümsüzlüğüm falan var. Sıkıntı yok. Taş taş attı.
Looking? I am here.
<laughs> Abi Dyrroth çok güçlü bence ya. Vallahi bak. Ultisini vurduğu zaman yani insana yaşam hakkı bile tanımıyor. <laughs>
Darn it! I went a bit too far.
Dyrroth. Dyrroth. Dyrroth neredesin? Dyrroth da üst tarafa gidiyor yine.
I am here.
Allah'ım şu kuleyi bir tut artık. Geri zekalı ADC beni konuşturacaksın artık ya. Allah Allah. Ne mal mısın be?
I'm planning on a surprise attack.
Hı hı. Güzel. Hemen şuradan. Hop güzel. Hemen şuradan. Sana da pençe atayım. Belki ben de kalırsın. 3'te 3 diyecektim ama. Tamam, sıkıntı yok. Alt tarafa gidelim. Hammal. Hadi hammal. Hadi uç. <laughs> Sinirlerim bozuldu. <laughs> Vallahi billahi şu üstlü altı beni tutmaz ama herhalde oyun gidecek yani.
Death circle.
Novaria ile ADC gerçekten zekasız mal gibi sadece yani dümdüz hareket ediyorlar.
Birds are never meant to be caged.
Maç bitiyor mu lan? Oo, beni de bekleyin, bir kişi daha, bir kişi daha. <laughs> Maç bitti arkadaşlar be. Evet arkadaşlar 3 girdik. Xavier, Ben ve Franco, o da karşısı da 3-2'dir ya da 5'tir muhtemelen videoya. Tabii ki de beğeni atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden sağ olun. Karşısının seçimleri güzel. Gıcık hatta yani Grok, Xborg, gıcık hero'lar. Selena Mid, Bruno, sağlam hero, Lancelot Orman. Bakacağız bakalım, bakacağız. Gidelim bir Blue'umuzu alalım serice. Sonra karşı ormanları gankleyelim. Blue buff'tan başladığına göre red buff'ına gidebiliriz. Görüşümüzü aldık oradan hemen.
Little birdie passing by.
Bunu alacağımı düşünüyorum hızlı hızlı. Buraya yetişemezler. Onlar bizimkilerle uğraşsınlar. <laughs> Hatta red'e doğru gidiyorlar sanırım.
Dur bakalım, dur bakalım. Ah lan, Lance redim alacak. Geleceğim lan hemen. Baba dur lan. Lan redimi vermeyin lan Lance'ye. Redimi vermeyin lan. Yardım lan, yardım lan lan. Herhalde yetişemeyeceğiz arkadaşlar. Yo, yetişeceğiz. <laughs> Hiç vuramamışlar ki oğlum. Franco dışarıya çekti muhtemelen.
Too far.
Oh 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 oh. Ne oluyor lan burada? Dağılın lan. Lan hayırdır lan? Dağılın lan. Canımız kalmadı, enerjimiz kalmadı. Canımız var da. Abi neyse, Red Buff'ı kaptırmadık. Enerjim bitmese parçalayacağım orayı da abi. Enerji yenilenmesi feninin çöp ettiler yahu.
Darn it! I went a bit too far.
Neyse, sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Biz şunları bir alalım bakalım. Buraya kim batırdı lan? Selena sıçmış buraya. <laughs> Bu söz çok hoşuma, komiğime gidiyor. Ya Lance, ille bir deneyeceksin değil mi?
Don't close.
Vallahi bunu sana veresim hiç yok. Defol buradan bence. Buraya da sıçmış Selena abi. Her yere de batırmazsın be. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Lance hala bak dolanıyor Red Buff'ın sağında solunda.
Any place is within
Lan oğlum. Lan bir yürü lan. Anam çocuğa bir bak ya. Ne sülükmüşsün. <laughs> Allah Allah.
Are never meant to be killed.
Gıcık oldum lan çocuğa. Neyse şunu alalım bakalım bloğumuzu.
Far.
Gel gel gel, çime keselim. Bu çime keselim ne?
On a surprise attack.
Çime çekelim. Bu Lancelot delisi arkadaşlar buraya da uçabilir yani. Manyak gibi yapışıyor her yere abicim.
My brother and I will shoulder the family
Yazıktır lo. Geliyorum geliyorum. Lance madem bu kadar açsın buff'lara. O zaman sana buff yok bundan sonra. <laughs> Hadi bakalım yani. İçi içini yiyecek bu Lance'nin var ya. Bir buff için bu hareketi yaptıysa acaba. Üçüncü, beşinci buff için ne yapacaksın? Abi şunu bir yakalasam iyi olacak. Haydi haydi haydi. Tamam. Hemen onu kesmem lazım. Hemen yakalamam lazım. Neredesin lan? Hop güzel. Tamam. 10 numara ilk killimizi aldık. Buradan şöyle bir destek çıkmaya çalışacağım. Satmamak için. Vallahi korudum lan seni. Harbi korudum seni ha. Yapıyorum bu sporu da. Öldürecektik yanlışlıkla. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Ne oldu lan, bir heyecanlı enerjik bir başlangıç oldu böyle bir kim kime dumduma bir savaşlar mavaşlar.
looking. I am here.
Lance'ye bak, hala buff'a gittiği için benim ormanlarıma açlık yapıyor. Gel buraya, gel gel gel. Bak bak bak, nereden kassam diye mi uğraşıyorsun sen lan? <laughs> Lance çok sinir oldu abi. Ben size söyleyeyim. Tilt olduğu için oynayamayacak.
I'm planning on a surprise.
Gidip yani kasacağı buff'ı da yok. Gel. Gel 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 gel. Hemen alalım. Tamam, çekmemize gerek yok. Buraya gelen ölür zaten.
Bruno kasıyor yalnız. Lance'nin bufflarıyla, zartlarıyla, curtlarıyla uğraşacağız diye Bruno'yu birazcık boşladık. Aslında şuna pençe atmasam da Lance'nin buff'ını atsam daha güzel olur. Zaten gelen yok. Gelen olsa atardım. Şu buff'ını alalım. Aç gözlüyüz biz biliyorsunuz arkadaşlar. Sinir olsun Lance. Seri, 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 seri. Sıkıştır ayakları diye. Hayır. Ho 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 ho. Ben de <laughs> Lance hadi kendine iyi bak. Çocuk yani şu anda base'e gidip AFK kalsa yeridir abi.
Don't dress in a gown.
Güzel maç geçiyor. Hemen şunları alalım. Buff'larımızı, o da bizim blue buff'ımızı hazırlıyor. Yedi deniz daha tamamlayamadık mı lan? Ne güzel buff'ların hepsini çaldık lan senin. Geliyorum.
Place is within reach for me.
O kadar buff çaldık yine de 7 denizi tamamlayamamışız yani. Yazıktır ya. Ormanlar vallahi az gold veriyor arkadaşlar. Kill falan alamazsanız yani kasılamıyorsunuz. Koridorlar daha çok gold veriyor. Bu birazcık haksızlık geliyor bana.
Darn it! I went a bit
Nerede lan buff'ların senin? Aa, çalmış. Dur. Onu sıkıştırmaya çalışacağım. Buradan durayım. Üçgen şeye sıkıştıralım onları. Abluk altına. Abi arkadan dalmayı düşünüyorum Lance'yi. O da geride bayağı bir şöyle lan oğlum lan çık lan çık. <laughs> Ultiye öyle bir bastım ki arkadaşlar Selena'nın stun'ından havadan atladım yani üstünden. Ya hadi bakayım.
Needlework?
Güzel güzel güzel. Şu alt tarafı da fırsattan istifade açayım. Hazır Xborg mid'e gitmişken hemen böyle fırsatları değerlendirin arkadaşlar. Sağdan, soldan, üstten, alttan, mid'den bastırın abi, bastırın. Aç burayı. Çok güzel domine ettik bence oyunu. Muazzam domine ettik hatta. Tam bir kazanmaya oynadık bu el. Blue'su da var. Oo, ver şunu bana bakayım çocuk adam. Üzgünüm çocuk adam, üzgünüm. Tilt olduğunu biliyorum. Vallahi çok iyi biliyorum. Ben seni o kadar iyi anlıyorum ki şu anda. Elimden hiçbir şey gelmiyor diye bir şarkı var ya, onu söylemelisin. O nereden benim aklıma geldi lan? Hiç dinlemem öyle bir şarkıda. <laughs> Ho kardeşim. Oha. Ne bu sinir, ne bu sinir. Sana uğramadık tabi. Birazcık kasmışsın. Mia ne yapıyorsunuz lan? Hadi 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 hadi. Ne oldu lan? Oğlum birbirini değişti bunlar. Birbirini delik deşik ettiler ara sokakta. Vallahi billahi var ya. Neyse mühim değil. İyi, sıkıntı yok. Zaten Mia güven vermediydi. Ama 2'ye 2 oynaması bile benim için gurur verici yani. Yes. Bir uçuş yapalım yahu. Hop güzel. <laughs> Komikti. Gel turtle alırız. Pençem yok. Sıkıntı da yok. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Hemen alırız. Pençemi göstereyim şöyle de salın. Siz salın yeter. Tamam, gerisi bende. Karşıya kaptırmayız. Mia ne akla benim red buff'ımı alıyorsun? Gerçekten sorgu odasına çekilmelisin ama bilmiyorum ya.
Şu Xborg'u da bu kadar boş bırakmasak iyi de işte bakma. Gitmiyorlar ki XP'ye. Lan ölsenize.
I went a bit too far.
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Bir dur lan. Manyak çatlak mısınız? Abi alt koridora bakacak mısın artık? Aldoz. Allah Allah. Ne bu kule bırakmanız bana ya Rabbim? Ben kuleci miyim abicim? O zaman alma XP ya.
Any place is within reach for me.
Bak üst kuleye de benim şimdi gitmem lazım. Gel gel gel.
I am here.
Gel hadi bit kalkan tamam. Al şunu. Al şu pençeyi de kesin şunu.
Circle.
Zıbartın bir şunu. Hadi gelin. Abi bu buz tırpanı mı ne çıkmış ya? Yavaşlatıp duruyor beni. Bak. Allah'ım bakayım. Çıkmış. <laughs> Bayağı yavaşlatıyor arkadaşlar o item. Enerji yoksa yanaşamıyorsunuz çocuğa.
Not my thing.
Ne kadar gıcık. İyi güzel Bruno'yu düşürdü. 1-4 olmuş zaten. Onun şeyi bitmiş yani artık. Pili bitmiş ama Bruno yani vuruyor her halükarda biraz daha kasınca. Şuradan şunu bir yakalayalım abi. Güzel hasarım. Lan enerji bak bitmese tamam mı orada. Ya benim 2 dakika almam önemli değil. Enerji bitmese orada çok güzel bir şekilde kill'imi alacağım yani. Hero'yu bitirdiler abi. Anlamı kalmadı. Bu hero artık Saber gibi. Alın iki alat bir U yapın tamam mı? Ya kim ne laf ederse de etsin. Şov yapıyorsun da ne oluyor? Kesemiyorsun ki. Bak 3 alatla bir şey dönüş yapayım dedim. Onu bile kesemiyor yani hero. Hasarı iyi abi. Hasarı iyi. Hasarım çok iyi. Kesseydiniz iyi olur derken tamam zaten. Kendimizi bir yenileyelim. Benim gold'um yine uçmuş. Böyle kasıldığım zaman beni artık tutamıyorlar arkadaşlar. Beni oyun başı düşürmezlerse o işi yaş. Ben size söyleyeyim, ben bir daha düşmem. Gerçi oyun başı düşsek de toparlıyoruz öyle. İlk kana verdiğim videolarım var ama bilmiyorum ya.
Needlework? Not my thing.
Blue buff var. Lance'yi aldırmazsak şunu iyi olur. Güzel bir W pençe yaparsa combo ile alabilir ama Lance'leri biliyorsunuz.
Hide my shadow.
Turtle'lar bir şeyleri güzel çalıyor. Deneyecekler.
Some birds are never meant to be caged.
Lan oğlum havaya zıplattılar beni ya. Abi Grok havaya zıplattı tam pençe atacağım da. Neyse yapacak bir şey yok. İyi hasar vurdular. O kadar da kastık ama.
Gittiler gittiler gittiler. Güzel daldılar yalnız. Çullandılar attılar yani. <laughs>
Don't dress in a gown so close.
Üst tarafta oğlum ne yapıyorsun Mia? Allah Allah. Üst tarafta Bruno şöyle bir... Oo, doğa rüzgarı. Hop hadi bakayım. Biz de kardeşim Afrika'dan yağmurla beraber gelen rüzgar gibi dalarız yani. Hadi bakayım ne alakaysa. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Kestiler yine ya. Ulan blue buff'ımız oldu. Yakalan lan şunu. Bak bak bak. Dojlayışlara bak. Kaçtı vallahi herif. Aldous güzel hareketti de. Yanaştırmaz ki o X-Borg. Bu şey çıkmış ya. Güzel, en azından Lance'yi kesti. Oha onu da kesti hayvan. Oğlum kasmış lan bu çocuk. <laughs> Vay ayı vay. <laughs> Ama X-Borg'u kesmesi şu anda imkansız. Zaten yanaştırmıyor X-Borg abi.
Surprise attack.
Dur bakayım şunu dızlayabilirsek karşı buff'ı. Hemen pat çat küt pat.
Where are you looking? I am here.
<laughs> Abi şuraya bakar mısınız? Her seferinde şunu bulduğum zaman var ya, hazine bulmuş gibi oluyorum ya. Define gibi bir şey bu yani benim için. Güzel. İki video sözlerimizi tutuyorum arkadaşlar genelde her gün. Şuraya şöyle uçuş yapalım.
I went a bit too far.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. İki video sözlerimi hatıra beğeniye basalım. Tekrardan hatırlatıyorum arkadaşlar. 10 dakikada bir hatırlatalım. Artık uzun videolarda beraberiz biliyorsunuz.
Darn it! I went a bit too far.
Bazı arkadaşlarımız unutuyor. Ya da atmak istemiyor. Ama bir zararı yok. Avcı darbesini de çıkalım. Şunu kesemezsen yakalarım da öküz gibi vuruyorsun artık. Kes yani bir zahmet. Gel o zaman Lord'u alalım seri seri ya. Buraya yanaşamazlar arkadaşlar. Enerji falan önemli değil. Hemen kes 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 kes. Hele şükür yani. 50 saate bir Lord kesemedik dayı.
Some birds are never meant to be caged.
Lord alt taraftan geliyorsa alt tarafı itmeyelim. Karşının buff'ı var mı?
Just a little birdie passing by.
Bakacağım. Bir de Lance oradan çıktı ya.
Where are you looking? I am here.
Gel buraya gel. Seninle bir türlü enerjili karşılaşamadıydık. Ha X-Borg? Gıcık.
An enemy has been slain.
3-4'tü 3-5 oldu bu kesimimle. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor yine çocuk. <clears throat>
Where are you looking? I am here.
Karşının buff'ı çıkıyor bu arada lan. Lan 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 lan. Hop. Olmadı. Karşımıza kimse çıkmadı.
I will fight alongside you, brother.
Lan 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 lan. <laughs> Güzel. Defenimizi aldık.
Step, circle, swing.
Şunu bir satalım artık. Ayakkabıyı geç tamamlıyorum bazen böyle ellerde. Hızlı bir şekilde sirkülasyon sağlamak için ayakkabıyı def ediyoruz. Kardeşim.
I went a bit too far.
Hele bir uçalım içeriye bakalım yahu. Korkutalım şunları bir. Yok. Burası sıkıntı. İyi güzel export düştü. Neyse ben şuradan bir kendimizi yenilememiz lazım. Daha iyi olur ya. Base atalım. Hadi lan bitirirseniz valla bitirin gitsin oyun. Cidden yani. Hiç riske falan gerek yok.
For me.
Dur. Hazır 3 tane ölü oldu. Ah be. Güzel. Hadi gelin. Lan bir tane lan senin peşinden mi gidiyorsun? Mia. Öküz Mia. Bitir abi bitir. Beni tutamaz bu zaten. <laughs> Kardeşlerim Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Gününüz iyi geçsin. Görüşmek üzere.